Iğdır'da yabancı uyruklu bir kadın erkek arkadaşıyla yaşadığı tartışma sırasında apartmanın ikinci katından aşağı atıldı. Olay dün akşam Iğdır'ın Topçular Mahallesi'nde gece saatlerinde meydana geldi.
Hocam canlı yayın açsanıza.
Edinilen bilgiye göre yabancı uyruklu bir kadın erkek arkadaşıyla yaşadığı tartışma sonrası apartmanın ikinci katındaki merdiven boşluğundan aşağı atıldı. Talihsiz kadın şans eseri beton zemine çakılmadan birinci kat seviyesinde durarak hayatta kaldı. Olay yerine çağrılan sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılan kadının iki ayağında da kırık olduğu ve sağlık durumunun ciddi olduğu öğrenildi. Kadına şiddet uyguladığı öne sürülen zanlı olay sonrası kayıplara karıştı. Polis ekipleri kimliği belirlenen zanlının yakalanması için geniş çaplı soruşturma başlattı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.